Aracımızı biraz dağıtmıştık zaten. İşte farlar gidikti. Far yenileme yaptık. İki tane yeni far siparişimizi verdik. Eski farlar orada. Şimdi arabamızın devir daimini değiştireceğiz. Daha önceden bir ustaya götürdüm ben onu. Usta dedi biz yapamayız. 2.5 dizel çok zor yerde ki gerçekten zor bir yerde. İşte buradan akünün oradan. Bakın buradan böyle girdiğiniz zaman tam şurada şu kapağı söküp içeriden aparat yardımıyla çıkıyormuş. İşte bu öyle zor değişiyor, bu öyle zor değişiyor. Ben daha önce değiştirdim mi? Değiştirmedim. Antifrizini boşalttık aşağıdan, müşürün olduğu yerden. Ondan sonra şimdi bakalım kısmetse devir daimimizi de değiştirelim. Ben şimdi sökmeye başlayayım. Sonra detayları bakarız beraber. Evet, devir daimi söktük. Canı çıkmış. Ne marka olduğu belli olmayan, daha doğrusu var. SVB marka. Böyle bir termostat 04 2018'de üretilmiş. Büyük ihtimal bu değişti, orijinal değil. Ama alan adam da lan çok para tutmasın dedi. Hani problem çıkarmasın değil, çok para tutmasın mantığıyla gidildiği için çoğu kişi de ondan böyle patlıyoruz en sonunda. Evet, biz de Alman malı aldık. Şöyle göstereyim. Geba Made in Germany 0422'de üretilmiş. Alman malı. Orijinalinden sonra en iyisi buymuş. Biz değiştirmeseymişik onu, bizi yolda bırakma ihtimali çok yüksekmiş. Bakın tıkanmış. Böyle. Yani ömrünü doldurmaya başlamış, öyle diyebilirim. Bakın pislik, tortu çökmüş de buraya. Büyük ihtimal kaçaklar da başlamaya başlayacaktı yakında. Evet. Şimdi daha önce değişmiş, orijinal ürün değil zaten büyük ihtimal. Biz de aldık. Biz de orijinal ürünü almadık. Çünkü orijinal ürün 3900 TL bugünün parasıyla. Biz de bir Alman malı, neydi o? Geba marka bir termostat aldık. Şimdi aradaki fark bu. Dandik olandaki şuradaki kanatçıklar, görüyor musunuz? Şuradaki kanatçıklar plastik. Bak bu döküm. Kalite her yerden belli oluyor arkadaş. Yani tam zamanında değiştirmişik diyebilirim. Görüyor musunuz? Pis, küf, çamur yakında. Yağ suyu karıştıracaktı.
Evet. Dediğim gibi yeri de burada. Atla deve değil. Çıkarma tekniği nasıl? Şimdi ben böyle bir aparat aldım. Bu aparatlar olmadan zaten kesinlikle çıkmıyor diyorlar. Şunlar. İlk baştan kapağı söküyorsunuz. Kapağı söktükten sonra şu çıkarma, dişli çıkarma aparatıyla şuradan şöyle taktırıp bunu sıktığınız zaman zaten tak dişliyi atıyor. Ondan sonra devir daimin şurada iki tane cıvatası var. Metrik 8, 6 alyandan. Onu çıkarıyorsunuz. Ondan sonra bu aparatı sabitliyorsunuz yerine. Aparat tam yerine oturmuyordu ve bu termostattan dolayı bakın şu dişleri görüyor musunuz? Dişler aşınmış. Yani tam sıkmıyordu. Bir risk aldım. Hani öyle ya da böyle çıkacak dedik. Çünkü ben bunu daha önceden de bir tamirciye götürmüştüm. Tamirci dedi abi dedi çok büyük risk, motoru indiririz bilmem ne. Dedim şimdi biraz da yapmak istemiyor. Hani orada da risk almak istemedik. Çünkü araba ufak bir iş için gitti. 3 hafta yattı tamirde. Parça yoktu, o yoktu, bu yoktu falan. Şimdi artık bundan sonra aracımızı kendimiz yapacağız. Yapabilirsek yapacağız, yapamazsak o zaman destek alacağız dışarıdan. <clears throat> Evet, şu dişlere tam oturmadığı için. Bundan sonra bunu şurada kanalı var zaten. Şurada da bakın şurada bir pin var. Bu orada yatağa hazır. Bu oraya giriyor. Şu yukarıdan da bir metrik 8 cıvata sıkıyorsunuz. Ondan sonra bunu tutturuyorsunuz oraya. Şunun kafaya. Şu şekilde tutturuyorsunuz. Tuttuktan sonra zaten siz bunu sıktıkça bu dışarı çekiyor. Sıktıkça dışarı çekiyor. Sıktıkça dışarı çekiyor. Görüyor musunuz? Bak yarım oturdu bunda. Şimdi yarım oturduğu için çok büyük bir problem yaratıyor. Onun için biz en güzeli şimdi sıfırlayalım onu. Gözümüz arkada kalmasın lan. Yola çıktığımız zaman hiç olmazsa termostattan herhangi bir sıkıntıyı yaşamayalım. Evet, yerine takalım. Tabii şunu da bilin. Ben bunu daha önce değiştirecektim yağ bakımından önce. Yağ bakımını yaptırdım. Sonradan yağ değişim zamanı geldiği için artık dedim ben kendim değiştireyim. Yavaş yavaş, sakin sakin. Evet, şimdi termostatı yerine takalım. Termostat diyorum. Devir daimi yerine takalım. Ondan sonra toplamaya başlayalım. Atla deve değil. Kendiniz de yapabilirsiniz. Ama size tek gereken şu sabitleme aparatları, çıkarma aparatları. Bu aparatlar olmadan çıkartamazsınız.